Arakanlı Müslümanlara Türkiye'den yardım eli. Türk Kızılay'ı Myanmar'dan kaçarak Bangladeş'e sığınan Rohingya Müslümanlarına Türkiye'den toplanan yardımları ulaştırıyor. Kızılay Genel Başkanı Ahmet Lütfi Akar, Kızılay Genel Müdürü Ömer Taşlı ve Kızılay ekipleri Rohingya Müslümanlarının ihtiyaçlarını yerinde tespit etmek amacıyla Bangladeş'in Myanmar sınırındaki Cox's Bazar bölgesine geldi.
না তোমার
ইতরা খত দে।
তোমার হদ তোমার এখন কেন লাগে রে মুসাল্লাদ আর কি। এখন to have you to you visit, they are encourage happy.
Kutupalong kampında incelemede bulunan Kızılay heyeti daha sonra ihtiyaç sahiplerine yardım dağıtımına katıldı.
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. How are you? Fine. Yes.